Aşkın mapushane içinde ben mahkum, saçların parmaklık, gözlerin gardiyan olmuş.
Burada Sakıp Sabancı İlköğretim Okulu'nda sekiz yıl okudum. Aslında bu okul nasıl yapıldı, nasıl oldu? Yıllar sonrasında ben bir kitabımı Ortaköy'de sevgili Sakıp Sabancı'ya, rahmetli Sakıp Sabancı'ya imzalarken ona şunu söylemiştim. Sizi burada görmek çok onur verdi çünkü ben e, sizin adınıza olan okulda okudum dedim. O da bana çok enteresan bir öykü anlattı. Ee, Adana Yüreğir'deki mi dedi? Evet dedim. Dedi ki aslında orada bizim okul olmayacak dedi. Benim önüme üç beş seçenek getirdiler. Ve Adana'nın hep kuzey bölgesinde e, çok e, varlıklı ailelerin oturduğu yerlerdeki arsaları gösterdiler demişti. Hiç unutmam. Evet demiştim ama dedi ben sizin orayı seçtim. Senin oturduğun semt olduğunu tabii ki şimdi öğrendim dedi. Ben oraları seçtim çünkü orada çok e, yüreği dolu dolu gençlerin olacağını hissettim dedi. Bir iki o tarafa gitmiştim dedi. E, ve orada okulum, benim okulum orada olsun istedim dedi. Sevgili Sakıp Sabancı'nın gerçekten öngörüsü beni şaşırtmadı. Çok mutlu etti çünkü bu okuldan Türkiye'de şu anda çok güzel yerlerde olan, e, hakikaten çok güzel mevkilerde olan çok dostlarımız var. Bu da bizim okulumuz işte.
Ben sevmek, sevmek isterdim. Nereden bilirdim sevenler ağlarmış.
Adana'da belki de her üç evden birinde güvercin beslenir. Çok büyük alışkanlıktır. Bu elimde gördüğünüz güvercin, İstanbul'da gördüğünüz güvercinler gibi değil. Bunların renklerine göre isimleri var. Mesela bunun adı zırıklı. Ee, bu siyah beyaz olan adı sakar. Bu bir dişi güvercin ve yumurtlamak üzere.
Gülüm gittiği yerde içerideyim. İşkenceler perde perde al verdeyim.
Burası benim semtim. Yaşadığım, çocukluğumun geçtiği yer. Taşköprü. Tarihi Taşköprü. Ve ben çok iyi hatırlarım. Buradan karşı tarafa kadar arkadaşlarla yüzme yarışı yapardık. Ve yüzerdik de. Karşıdan gidip gelirdik. Taşköprü'nün benim için anlamı çok büyüktür.
Ben bu gece ölmezsem ölmem ölmem hiçbir vakit. Dağ Gibi bir yiğide kıydı geçti sanki vakit.
Evet, e, zamanında burada çok e, kötü bir yapılaşma vardı. E, insanlar çöplerini buralara atıyorlardı. Bu yapılaşmanın yanında burası çöplük yığını halindeydi ve e, göle kadar çöp yığınları vardı. Çok koşturduk, çok mücadele ettik. Şu arkadaki bütün ağaçları ben diktim. <laughs> Şöyle bakabilirsiniz. Ve e, sağ olsunlar belediye benim adıma bir koruluk vermiş. Haluk Levent Koruluğu demiş. Ben de Adana'ya geldiğim zamanlarda bu korulukta burada dinleniyorum. E, keyif yapıyorum daha doğrusu.
Sensiz kötüyüm, beterim çıkmaz sokağın biriyim, öksüz kaldım gidişinle.
Burası Kazancılar Çarşısı ve Büyük Saat. Büyük Saati yani bugüne kadar dünyadaki en uzun saat kulesi olarak tanımlarlar. bin sekiz yüz seksen bir yılında Atatürk'ün doğum yılında e, yapılmış, Ziya Paşa tarafından yapılmış. Hemen bir yıl sonrasında Abidin Paşa tarafından da bitirilmiş. Zaten bunun bir paralel caddesinin adı da Abidin Paşa Caddesi. Büyük Saatimiz meşhurdur. Paris'in Eyfel Kulesi varsa bizim de Büyük Saatimiz var. Şöyle bakabilirsiniz.
Aşkın mapus hane içinde ben mahkum, saçların parmaklık, gözlerin gardiyan olmuş.